Selam olsun sevgili dostlar. Soner Ergin benim ismim. 26 yıldır cezaevinde olan Nuri Ergin ve Vedat Ergin ağabeyime özgürlük olsun. Şu an Batman cezaevinden geliyorum. Nuri Ergin ağabeyimden. 3000 kilometre yol yaptım. 3000 kilometrede 1 saat ziyaret. Sayın Adalet Bakanımıza sesleniyorum. Sevgili değerli kıymetli bakanımız. 3000 kilometre yol yapıyorsunuz ve 1 saat ziyaret yapıyorsunuz. Ayrıca ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası alan Nuri Ergin ağabeyim ziyareti aynı kabinde 2-3 kişiyle birlikte yapamıyor. Bu yasaların da değişmesinde çok iyi ve çok başarı elde edeceksiniz. Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası alan kişi